Tamam.
Şuna bak.
Evet. Selena'nın Haftanın İyilikleri klibini izledik.
Bu ne be? Aynı belgesel tadında.
Ötekini de izleyelim Afrodit.
Tamam.
Bak benimki bu. Hey yavrum. <laughs> En çok burayı seviyorum. <laughs> Müthiş müthiş. Kötülüğe bak ya.
Evet. Hades'in Haftanın Kötülükleri klibini de izledik.
Şiir tadında. Mis mis. Ay.
Şimdi Ütopya'nın 9. noteri Sayın Teber Beyan bize Selena'nın sonuçlarını açıklayacak.
Hangisi Hades, hangisi Selena? Haftanın iyilikleri tek tek sayıldı.
Bay Teber, lütfen biraz hızlanır mısınız? Rica etsem.
Tabii Yüce Onos. Selena'nın iyilik sayısı 346 bin. Hades'in yazmıyor mu burada? Evet, yok buymuş. Bu değil. Evet, Hades'in 397 bin.
Bah.
Sağ olun, sağ olun kötülük severler. Sizin sayenizde buralara geldim. Size layık olmaya çalışıyorum. Sağ olun, var olun. <laughs>
Evet Hades, adet olduğu üzere seni kutluyorum.
Ben de adeten olduğu üzere size teşekkür ediyorum ve iyilere yapıyorum Yüce Onos. <laughs>
Sıra geldi senin ödülüne.
İstediğimiz şeyi ödül olarak seçebiliyoruz değil mi Yüce Onos? Öyle değil mi? Eskisi gibi aynı yani.
Hayır efendim, bu defa öyle olmuyor. Bu defa ödül önceden hazırlandı.
Nasıl? Önceden hazırlandı. Peki neymiş bu önceden hazırlanan ödül?
Boyutlar arası yer değiştirme ödülü.
Boyutlar arası yer değiştirme ödülü mü? Ne? Nasıl bir ödül ki bu?
Yani istediğin kişiyi masallar dünyasına gönderebileceksin.
Ne olacak istediğim birisini masal dünyasına gönderince? Ne biçim ödül bu ya? <laughs> Müthişmiş. Almasam da olurmuş yani.
Biz verelim de sen ne yaparsan yap. Demeter, Hades'in ödülünü takdim ediver.
Hemen Yüce Onos.
Çok güzel. Önümüzdeki hafta da ödül olarak Tom ve Jerry'de bir bölüm misafir oyuncu ödülü mü vereceksiniz? <laughs> Tom'un yanında artık Jerry'yi kovalarız. Onu da hiç anlamam ben. Şu kadarcık et için 80 bölüm peşinden koştu.
Ben çok severim. Ben de oynamak isterim.
Konuşurum onlarla, yaparlar senin için bir şey.
Sağ ol.
Bana bak, ödülün büyüğü küçüğü olmaz. Sıradan bir başarı belgesi de verebilirdik. Bu da ödül beğenmiyor.
Ah, aslında hiç fena değilmiş bu ödül. Evet, birisini masal dünyasına gönderme ödülü. <laughs> Evet, bunu kimin üzerinde kullanacağımı çok iyi biliyorum. <laughs> İyilik faresi Selena işte orada. <laughs> Şimdi kazandığım ödülü onun üzerinde tatbik etmem gerek. Evet, evet, tatbik etmeliyim. <laughs> Masallar ülkesine göndereceğim seni Selena. Ve bir daha oradan hiçbir şekilde kurtulamayacaksın. <laughs> <laughs> Dur bakayım. Acaba Selena'yı Pambık Prenses'e mi çevirsem? Tabii ya. Ne de olsa nankörlük pambığın doğasında var. Kendisine yardımcı olan cüceleri bırakıp prensle gidiyor. <laughs> Tabii tabii. Ama ben Pamuk Prenses'i hiç sevmem. Evet evet. Olmaz. Acaba Rapunzel'e mi çevirsem Selena'yı? Yok. O da bütün gün kalede oturup saç uzatmaktan başka hiçbir şey yapmıyor. Sıkıcı, boring, boring. Buldum. Evet. <clears throat> Evet. Selena'yı uyuyan güzele çevireceğim. 100 yıl uyuyan güzel, hatta milyonlarca yıl uyuyan güzel. <laughs> Bu süre bana yeter de artar bile. Evet Selena, işte ödülün geliyor. Çok teşekkürler Yüce Onos. Bana öyle güzel bir ödül verdin ki. Uyusun da büyüsün Selena. Selena. <laughs>
Bundan yıllar önce uzak ülkelerin birinde bir kralla güzeller güzeli bir kraliçe yaşıyordu. Kocaman görkemli bir şatoda oturan kral ve kraliçeyi ülkenin halkı çok seviyordu. Bu iyi yürekli kraliçenin hayattaki en büyük dileği bir çocuk sahibi olmaktı. Sonunda bu dileği gerçekleşti ve harika bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Kralla kraliçe küçük prensesin doğumunu kutlamak için o güne kadar görülmemiş bir şenlik düzenledi. Bu şenliğe o ülkedeki bütün insanlar ve periler davet edilmişti. Davetlilerin her biri sırayla bebeğe iyi dileklerde bulundular. Kimi ona güzellik, kimi akıl, kimi de cömertlik armağan etti. Fakat yaşlı bir periyi şenliğe davet etmeyi unutmuşlardı. Herkes neşe içinde eğlenirken yaşlı peri birden ortaya çıkıverdi. Davet edilmediği için çok kızmıştı. Öfkeyle küçük prensesin beşiğine yaklaşarak "16 yaşına geldiğinde parmağına bir iğne batacak ve öleceksin," dedi. İşte tam bu sırada henüz dilekte bulunmayan perilerin en genci ileri atıldı. "Üzülmeyin," dedi. "Yavrunuz ölmeyecek. Küçük prenses 100 yıl sürecek derin bir uykuya dalacak. Ve bir prens gelip onu öptüğünde bu uzun uykudan uyanacak." Kral ve kraliçe yine de bu kehanetin gerçekleşmesinden büyük kaygı duyuyordu. Hemen bütün muhafızlarına ülkedeki iğnelerin kaldırılmasını emretti. Böylece aradan uzun yıllar geçti. Küçük prenses büyüdü. Çok güzel bir genç kız oldu.
Kıyafetime ne oldu?
Burası neresi? Neler oluyor burada? Kimse yok mu? Sesimi duyan yok mu?